Neler yapıyorum bir bilsem var ya. E Kero siktir git. Amına korum şimdi ha. Yenur yenur Omega beş. Ersin'cim aleykümselam. Burun burun değil baston sanki. Uf ne güzel girer sana değil mi? Ne isterseniz benim burnumdan be. Nefes alırız işte. Biliyorsunuz mu lan o kızı? Bilenler bir bire bassın bakayım o espriyi bilenler. Bir müdahale yapacağım. Allah'ın cezası ya. Morlar geldi. Morumsular. Severiz. İçer misiniz yeşilleri? İçerim. Biraz böyle tambıl bir en azından dedirttir bize. E bize en azından bir dedirttir ya. Aleykümselam kardeşim. Deno Baba Betçube'de iki kampanya ne? Ya güzel kardeşim. Ya üste sabitlemedik mi? Ben mi görmüyorum ya? Canımın içi. Betçube'de bugüne özel on bin T L yatır. yirmi beş bin T L kasan olsun. Bu kadar yani, daha ne? Yani on bin T L'ye kadar böyle bin yatır iki bin iki yüz örnek veriyorum. beş bin yatır on iki bin beş yüz. yüzde yüz elli. Daha ne, kaçta elli kere mi diyeceğiz kanka ya? Haydi bakalım. Fena değil. <coughs> Abdülkadir Nami, hadi un kapanına gidelim.
Betçuve! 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 Saplarım lan! Saplarım!